Aşk bahçemi süsleyen
İki çiçeği.
Ateş böceği. Hazır mıyız? Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başında duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Bu akşam sizlere muhteşem bir program hazırladık.
Neredesiniz biliyor musunuz? Tamam. Olur. Aa. Aa, yakaladım. Vallahi yakaladım. Hadi bakalım. Hop. Ay, ay. Aa. Ne kadar çok değil mi? Bunu da bıraktık. Şimdi yaklaşık elli yıl oldu. Demek ki hala prova yapıyorum. Böyle hokus pokus yapıyorum. Bir de buradan. Sonra gazete kağıdını açıyorum. Sonra böyle çeviriyorum. Elimi gösteriyorum. Sonra sonra şöyle yapıyorum. Sonra tepe taklak dönüyor. Allah Allah. Sonra bunu böyle sayfalarını açalım. Bir daha açalım. Bir daha. Allah Allah. Peki o zaman. Şöyle yapalım. Dikkat. Hadi bakayım. Çok teşekkür ederim alkanlı çocuklar. Yavrum eğleneceğiz.
Oley!
Ne güzel değil mi?
Evet.
Niye bakıyorsun?
Şu kız bana bakıyordu onda.
Annesi babası buradadır.
Oo ne güzel.
Nesi güzel?
Sen dayak yersin.
Bak şimdi yanımızda kim var?
Ayşe abla merhaba. Nasılsın? Ayşe ablayı bir alkışlar mısın? Bak fotoğrafımı çekiyor.
Ve durmuyorum.
Horoz kedilerle
Lütfen bütün eller havaya. Anneler babalar.
Minik buzağıyı sütten kesti mi?
Arkadaşım, eş, arkadaşım, arkadaşım.
Ay, kaldır eller havaya. Eller havaya. Alkışlar hadi.